Evet, hem maçı hatırladık hem maçın ardından yapılan açıklamaları şöyle bir dinledik. Basın toplantısında Aspor'da maç sonrası ilk kez ekranlarınıza getirmiş olduk. Şimdi Ergin Aslan'la başlamak istiyorum.
Hı hı. Beşiktaş bu senenin genelde kronik problemi olan problemi yaşadı sahada. Maçı kazanması güzel. Hem puan sıralamasında yukarı gidiyor hem bir süredir mental olarak en azından bundan bir ay öncesine, bir iki ay öncesine döndüğümüz zaman mental olarak dibe vurmuş bir Beşiktaş vardı.
2 haftadır evet.
Bu alınan skorlar, kazanılan maçlar bir nevi bunu da bu yönde de takımı kendine getiriyor ama kronik problem şu. Beşiktaş'ın iyi bir kadrosu var. Beşiktaş'ın iyi kadrosu son dönemlerde işte idare eden, maç kazanırsa ne ala denilen bir bakışa geldi. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani çok daha iyisini oynayabilir bu takım. Kronik problem dediğimde şu, maçı koparamamak. Maçı koparamadığınız zaman maçların son bölümleri Beşiktaş'ta sıkıntıya giriyor. Psikolojik olarak da yaslanma hissiyatı doğuruyor. Şeyden başlayalım.
Pozisyon veriyorsunuz sonra.
Mesela Katar'da oynanan Antalyaspor maçını koparacak çok pozisyon oldu Beşiktaş'ın.
Tabii.
O gol vuruşları biraz belirleyici oluyor. Dönelim Rizespor deplasmanında çok iyi bir oyun. İki kere öne geçme, maçı koparamama.
Tabii.
Orada beraberlik. Geçen hafta, evet yani sayarak geliyorum.
Bugün de yaşanabilirdi bu.
Geçen hafta Gaziantep Futbol Kulübü ile içeride oynanan maç 1-0 yine 2'ye 3'e götürecek pozisyonları bulup maçı koparamama, son 10 dakika sıkıntı.
Tabii.
Bugün Karagümrük maçında yine öyle. Aslında Beşiktaş maçı koparacak pozisyonları buluyor. Şimdi buraya kadar getirdiğiniz zaman aslında teknik adam da takım da kısmen işini yapmış oluyor. Çünkü teknik adam ya da takım bir şekilde topu içeriye atmakla mükellef olan oyuncuya hazırladığı andan itibaren vakti, yeri, zamanı, pozisyonu, ondan sonrası gol vuruşuyla ilgili. Yani o orada başka bir şey yapamazsınız artık. Mesela Ghezzal bu sene geçen seneki gibi değil diyorlar. Değil, alakası yok. Belki daha fazla çıkacaktı asist sayısı şimdi. 4 tane gollük pas atıyorsunuz. Tabela size 3 asist yazabilir o gün. Ama bazen hiç yazmıyor.
Evet.
Şimdi Batshuayi'den bahsediyorum tabii ki. Yani evet penaltı da değerli, 3 puanı yazdırıyor, iyi niyetli, hücum pres, bunların hepsi tamam. Ama geldiğimiz noktada son haftalarda Beşiktaş'ta 3 puanı kazandırıyor olsa da
Farka gidebilecek birçok pozisyonda Batshuayi'nin bitiremediğini görüyoruz.
tabii bunlar maçları riske de ediyor.
Evet.
Maçları riske ettiği gibi takım şimdi son 10-15 dakika kendi sahasında oynamak zorunda kalıyor. Çünkü niye hadi alalım çıkalım maçı durumuna geliyor kopmadığı zaman.
Skoru koruyalım. Evet.
Sadece bu son haftaları değil, yani Beşiktaş'ın puan sıralamasında burada olmasının, Şampiyonlar Ligi'nde puan alamamasının önemli nedenlerinden biri de hatta en önemli etkeni Batshuayi'nin gol vuruşları.
Beşiktaş hiç puan alamamasına rağmen hatırlayalım Şampiyonlar Ligi'ndeki 6 maçın 4'ünde 5'inde en azından bir 15-20 dakikalar, yarım saatler çok ciddi karakter koydu maçın başında.
Tabii.
İyi pozisyonlarda üretti. Atamadığınız zaman işler tabii ki buraya geliyor. Biraz sezonun özetini yaşıyor aslında Beşiktaş bu maçlarda. Ama dediğim gibi kazanarak devam etmek, puan sıralamasında yukarı gitmek, bazı oyuncularda birkaç ay önceye göre yaşanan kıpırdanma, canlanma, performans olarak yukarıya gitme, bunların hepsini beraber düşünürsek hem teknik adama özgüven oluyor bu işler, hem takıma özgüven oluyor. Değerli bir galibiyet.
Serdar'a geçmeden savunma ile ilgili Beşiktaş'a bu maça dair ne söyleyebilirsin?
Yani maçın belli anlarındaki Vida özelinde sarkmalar, aksamalar oluyor. Vida da bu sezon genelinde de bu oldu.
Can Buğar yazmış mesela, şöyle demiş, sen Vida deyince o yüzden sordum.
Evet. Hı hı.
Beşiktaş'ta Vida'nın kötü performansı devam ediyor. Vida yerine Serdar Saatçi gibi genç isimlere forma şansı tanınmalı diye düşünüyorum. Düşünceleriniz neler?
Ben katılıyorum. Şöyle, Vida ciddi bir maliyet. Yani ciddi maliyet ödediğiniz adamın da tabii tecrübesini de yadsıyamayız Vida'nın.
Tabii.
Dolayısıyla son güne kadar kullanacaktır Beşiktaş bu serüveni ama seneye bu hikaye bitebilir. Çünkü böyle bu paralar kalmadı artık. Yani şu an 3 alıyorsa 1 teklif edeceksiniz Vida'ya.
Evet.
Savunmada zafiyet var ama zafiyetin sebebi şu Beşiktaş savunmasında. O 20-22 lig maçı Şampiyonlar Ligi ile beraber düşünelim. O dörtlüyü böyle 4-5 maç arka arkaya görmedik. Çok değişkenlikler yaşandı orada. Ama performansla, ama kart, ama Covid vesaire. Öte yandan savunmanın sol tarafında bak Rıdvan, Rozi bugün iyi maçlarından birini oynadı. Sezonu kötü geçiyor bence Rozier'in. Bugün iyi maçlarından birini oynadı ama Rıdvan'da bir çizgi var. Yani o çizgiyi de gidip geliyor çocuk. Yani o üstte zıplama çizgisi vardır ya, tek ayağı o çizginin üstünde, tek ayağı o çizginin altında Rıdvan'ın. O
7,5 der miyiz yani? Hep 7,5.
gibi. Yani ama bunu işte bak Rıdvan'dan hayal ettiğimiz şey, beklediğimiz şey bizim hem milli takımın hem Beşiktaş'ın, hatta belki sonrası Avrupa. Yani o bir seviye vardır ya, sol bek oynayabilen ve üst düzey seviye. Oraya bir atlıyor olması lazım. Bu çok çalışmak gerektiriyor. Potansiyel var, yetenek var. Bunların hepsi ama Rıdvan'dan bir de çift yönlü oyun bekleniyor artık. Beşiktaş birkaç maç üçlü oynadı dikkat edersen.
Evet.
Rıdvan karakterinde bir adam, yani potansiyelinde bir adam. 3-5-2 için biçilmiş kaftandır. Bak Vitor Pereira'nın mesela çok hoşuna gidecek bir oyuncudur Rıdvan baktığın zaman. Onu da oynayabileceğini salt dörtlü defansın solu gibi değil de, çünkü dribbling, orta, bindirme, adam eksiltme bu özellikleri de var. İşte o çizgiyi aşarsa başka bir hikayeye gider olay. Aşamazsa ha ömür boyu üst ligde takımlarda ekmek yer, oynar futbolcuları ama şimdi bizim beklediğimiz, hayal ettiğimiz seviye için biraz daha fazlası Rıdvan'a. Yani savunmayla ilgili problemleri Beşiktaş'ın tabii ki zaman zaman oluyor. Verdiği pozisyonlardan da bunu görüyoruz zaten.
Murat Bey de demiş ki eskiden Necip saç baş yolduruyordu. Şimdi Vida saç baş yoldurmaya başladı. Sana geçeyim Serdar. Sen nasıl değerlendiriyorsun maçı?
Rıdvan'dan devam edeyim mi? Biraz ukalalık yapayım.
Hadi yap bakalım.
Yani Rıdvan konusunda şunu hep ben çünkü genç yaşlarda, genç o akademi liglerinde de çok izledim. Rıdvan o gün buradaysa bugün çok ciddi anlamda mesafe kat etti. Bu çok önemli bir oyuncu için. Hani gelişime çok açık bir oyuncu Rıdvan. Yani Ergin Aslan'ın bahsettiği çok önemli bir konu ama tabii eksiklikleri var, doğru tespitler ama bunu kesinlikle giderebilecek, bunu hissediyorum ben.
Hiç sırıtmıyor. Yani benim gözümde sırıtmıyor Rıdvan.
Ve hani şu an ne dedik?
Kötü olduğu maçlarda bile sırıtmıyor.
7,5. Ya rahatlıkla 8,5-9'ları hemen hemen her maç zorlayacak bir potansiyel var. Ya bunu şöyle süsleyeyim. Bizim Türk futbolunda çok büyük bir eksiklik bu. İşte biz Rıdvan için bir scoutlardan rapor bekleriz vesaire. Oysa ki Barcelona'da buna sezgisel yetenek diyorlar. Sezgisel yetenek ekibi. Diyorlar ki hani bunun potansiyeli nereden nereye evrilebilir? Bu başka bir şey mesela. Scouting değil bunun adı. Bu başka bir şey. Rıdvan Yılmaz'da da bu nacizane tabii ki benim tespitim. Bu çocuk çok bayağı gidecek bence. Yani burası kesinlikle değil. Yani Türkiye Süper Ligi Rıdvan'a çerez falan gelecek ilerleyen dönemde. Bir sene sonra biz Rıdvan'ı başka bir yerde göreceğiz. Soru neydi?
Savunma. <laughs>
<laughs> Savunma.
Savunma. Hoca
İzleyicimizin mesajını okumuştum. Eskiden Necip Saçbaş
ya Vida.
Tabii Vida aksamaları özelinde aslında rahatsız
yolduruyordu. Şimdi Vida.
Ya şimdi hoca güzel bir şey söyledi.
Beşiktaşlar.
Önder Hoca hani bir maçlık performanslar, bunları değerlendirmemek lazım. Vida'nın yani tabii ki bu parayı eğer bunu konuşacaksak başka bir şey konuşacağız. Hani Serdar Saatçı'nın aldığı fayda maliyet bakarsak bu başka bir şey ama diğer taraftan da o geçişleri yapmak kolay değil. Yani bugün Beşiktaş belki şunu mu oynamalı o zaman? Serdar Saatçı bir yerde, Necip bir yerde mi oynasın? Hani bu 2-3 maç bu çocuklar peki hata yaparsa yine razı mıyız bu çocuklardan? Ama Vida'nın bu kredibilitesi var mı? Var. Şimdi buradan bakarsak bence hataya düşeriz. Bu çok kolay bu değişim çok kolay değil.